Buyurun hocam.
Fikrine vursalar kelepçeleri, Kırık kalemiyle yazanı bekle. Arsızın dilinde kör nağmeleri, Duysan sazı yanık ozanı bekle. Özgürlüğe giden mesafelerde, Ahretlik sandığın selamı bekle. Yalanlar içinde kaybolduğunda, Adalete çıkan kelamı bekle. Yırtılır gökyüzü en mavisinden, Dökülür yıldızlar geceyi bekle. Kanına sızınca terinin tuzu, Açar karanfiller baharı bekle. Zorlarken zincirler bileklerini, Kanasa ellerin mizanı bekle. Unutma, unutma, dünleri götür peşinden. Dostu sınamaya hazanı bekle. Dostu sınamaya hazanı bekle. Bekle, ömür denen vaden dolmadan, Geçip tükenmeyen zamanı bekle. Pas vursa da demir parmaklıklara, Hayaline düşen amanı bekle. Hayaline düşen amanı bekle. Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Ve hemen sözü size bırakıyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Yüreğinize, sesinize, soluğunuza sağlık hocam. Var olun. Ben yara aşk ile gülü sunarken, ahirlik gönlünde yer verdi bana. Aşkıyla yüreğim ona yanarken, eliyle bağından bar verdi bana. Dumanlı sisliydi bağrımın başı, dokundu, dedi ki vuslat telaşı. Kahve gözleriyle şu kalem kaşı, baktıkça alevli har verdi bana. Gelmişiz biz işte dengi dengine, aldırmadık şu dünyanın cengine. Kapıldım deyince yar ahengine, sarıldı solundan zer verdi bana.
Güneş gibi baktım parlak saçları, şah olsam yıkarım tahtı taçları. Aşkımıza yetmez inan güçleri, diyerek samimi sır verdi bana. Sadakattan geçer bu aşkın yolu, mahrum etmez Mevlam sevdiği kulu. Demirin baş tacı olan Songül'ü, yüceler yücesi yar verdi bana. Yüceler yücesi yar verdi bana.